Evet, selam millet. Bozoklar'dan yeni video hoş geldiniz. Bu videomuzda Cars'ın iki bin on yediden beri sıfır kapalı poşetlerde ve kutusunda orijinal olarak duran figürlerine bakacağız. Tabii ki bunlar koleksiyonumuza katıldı ama bunları açmayacağız. Bir yandan her ne kadar çok açmayı istesem de bunları açmayacağız. iki bin on yediden beri kapalı duruyor. Bir iki video önce incelediğimiz dergilerle birlikte verilen hediye araçlarmış bunlar. Şöyle bir tık zoom girdim. Size yakından göstereceğim. Bir dergimizle beraber birlikte şu şekilde Ramon geldi. Yeşil boyalı hali, filmdeki şu yeşil dekalli hali. Kutu tasarımı çok güzel. Disney Pixar Cars Ramon. Plastik bir ürün arkadaşlar. Şu şekilde bayağı küçük, yani bir parmak boyunda kendisi ama yine detaylarımız harika, muhteşem. Şu şekilde tüm detaylar basılmış. Cars figürlerinin bu yandan güzel oluyor. Şu şekilde görebilirsiniz ön tasarımı. Arka tasarımı yine o Chevrolet'in efsane kanat tasarımlarıyla birlikte şu şekilde kutunun görseli ve tamamen güzel. Şöyle de iki bin on yediden beri çok güzel saklanmış poşetiyle birlikte, o yüzden tertemiz. Diğer karakterimiz kutu tasarımı sarı siyah ile dikkat çeken Disney Pixar Cars Jackson Storm, yeni nesil yarışçılardan. Bu da iki bin on yedide üretilmiş olmasına rağmen şu an günümüzde üretilmiş olan case'lerle aynı birebir kalitede. Şurada üzerinde kaputtaki I G N T R bir şey otomobili yazdığını görüyorsunuz. Kameradan bakarken göremedim. I G N T R Liquid Adrenaline, yani sıvı soğutma teknolojisine ithafen bir yazı yazılmış. Şu şekilde iki sıfır detayını görebiliyorsunuz. Flash'tan yansıma yapmayı, kamera odağımızı koruyalım. Şu şekilde rüzgarlık detayları, bu şekilde orijinal olduğuna dair bir takım ibareler. Yine küçük jantlarımızın kenarındaki mavi detaylar. Plastik bunlar ama sert plastik, P V C gibi bir detay. Şu şekilde yüz ifadeleri, şu şekilde yanları vesaire, yine arkasındaki orijinal olduğuna dair etiketler. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize bakın.